Animasyon çok havalı. Biraz sihir gibi, biliyor musunuz? Çizimlerinizi hareket ettirebilir ve konuşturabilirsiniz. Animasyon kendi dünyalarınızı kurmanıza olanak sağlar. Komik hikayeler veya heyecan verici maceralar anlatabilirsiniz. Hayal ettiğiniz her şeyi canlandırabilirsiniz. Animasyon herkes içindir. Süslü araçlara ihtiyacınız yok, sadece hayal gücüne. Basit başlayın. Eğlenin ve yaratıcılığınızın sizi nereye götürdüğünü görün. Her filmin bir hikayeye ihtiyacı vardır. Dünyaya ne anlatmak istiyorsunuz? Komik, üzücü veya aksiyon dolu olabilir. Hikayenizde neler olduğunu düşünün. Bir başlangıç, bir orta ve bir sonla başlayın. Karakterleriniz kim? Ne istiyorlar? Nereye gidiyorlar? Fikirlerinizi yazın. Şimdi karakterlerinizi tasarlayın. İnsanlar mı, hayvanlar mı yoksa tamamen yeni bir şey mi? Onları büyük kişiliklerle çizin. Kıyafetlerini ve nasıl hareket ettiklerini düşünün. Sonra etraflarındaki dünyayı yaratın. Kalabalık bir şehir mi, sessiz bir orman mı yoksa uzay mı? Hikayenizin ihtiyaç duyduğu yerleri çizin. Canlandırma zamanı. Karakterlerinizi kağıda çizebilir, ardından her küçük hareketin fotoğrafını çekebilirsiniz. Bir sürü resim akıcı bir animasyon oluşturur. Ya da biliyorsunuz, animasyon için bilgisayar programları kullanabilirsiniz. Bu programlar çizimlerinizi kolayca hareket ettirmenize yardımcı olur. Deney yapın ve sizin için en iyi olanı görün. Ses, filminize hayat verir. Sesinizi kaydedin veya arkadaşlarınızdan aktörünüz olmalarını isteyin. Karakterleriniz için komik sesler kullanın. Ayak sesleri, çarpışmalar veya hayvan sesleri gibi ses efektleri ekleyin. Bunlar filminizi daha heyecanlı hale getirir. Ve müziği unutmayın. Hikayenizin havasını gerçekten belirler. Şimdi her şeyi bir araya getirin. Filminizi düzenlemek için bir bilgisayar programı kullanın. Animasyonunuzu, seslerinizi, ses efektlerinizi ve müziğinizi ekleyin. Filminizi baştan sona izleyin. Memnun kalana kadar değişiklikler yapın. Tebrikler, bir film yapımcısısınız. Bir animasyon filmi yapmak bir maceradır. Yeni şeyler denemekten korkmayın. Sınırınız hayal gücünüzdür. Filminizi arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Onlara kendi animasyonlarını yapmaları için ilham verebilirsiniz. Yaratmaya, canlandırmaya ve eğlenmeye devam edin.